Affederek insan nasıl özgürleşir? Buraya koymuş olduğum patatesleri metafor olarak düşünelim. Affedemediğim e, kişileri temsil ediyor. Ahmet, Fatma olsun, Ali olsun, kuyumu kazan Esra'yı ifade etsin bu. Bu Yasemin olsun. İşte kendimi affedemediklerimi de bununla simgeleyeyim. Hmm. Küçük büyük demeden. Affedemediğim kim varsa torbaya dolduruyorum. Gece gündüz, sabah akşam her zaman benimleler. Affedemediğim hayatımda kim varsa bu şekilde sırtımda taşıyorum. Bu patatesler nasıl ki bir süre sonra kokuşuyor, bozulmaya başlıyor ve benim de aslında kimyamı bozuyor. Ve ben e, içsel olarak gerçek anlamda affettiğim zaman, örneğin bana kazık atan Ayşe'yi affettiğimde, şöyle bir dolayalım. Ben Ayşe'yi mi özgür bırakıyorum hakkımı ona helal ettiğimde? Hayır, aslında ben özgürleştirmiş olduğum kişi benim. Ee, onu affetmiş olma, sarmaş dolaş olalım, yeniden kanka olalım. Bu anlama gelmiyor. Elbette ki yeniden zarara uğrama ihtimalim varsa eğer tabii ki de mesafe koymalıyım. Kin, öfke, intikam alma, dedikodu yapma, sürekli işte falanca bana böyle böyle yaptı diyerek sürekli geçmişteki o ana dönüp tüm hücrelerimde o acıyı hissetmekten kendimi özgürleştirmek aslında affetmek. Biz kendi yapmış olduğunun hak edişini elbette yaşayacak. Affederek yüklerinden hafiflemek ya da affetmeyerek kendini cezalandırmaya devam etmek. Peki sen hangisini seçerdin?